Hmm, hmm, hmm. Sonunda bir kere. Yaşar adına Yaşar, mister Yaşar, Yaşar. Mükemmel bir yaklaşış. Yahoo. Ee, ee. Yaşar, Yaşar, hop dedi. Uh. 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 Sonunda başardık. Başardık. Yaşar, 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 Yaşar. Yaşar, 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 mister Yaşar, mister Yaşar, mükemmel bir basket, mükemmel. Uh, asla girmeyen top. Evet, top asla girmiyor. Şimdi gelelim. Yaşar, John Yaşar. E, e, e. Basketbolda bir sıkıntı var. Basketbolda en büyük sıkıntılar şu anda. Vallahi kesin atacak şimdi ha. Yaşar, mister Dördüncü Yaşar geliyor. Dördüncü Yaşar. Attı. Dördüncü Yaşar. Dördüncü Yaşar. Attı. Yaşar, mister Yaşar, mister Yaşar adına Yaşar, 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 Yaşar. Mükemmel yaptı.
Yaşar, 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 Yaşar. Yaşar, Yaşar, Yaşar'ın Yaşar'ı da ben de. X'de. Asla girmiyorum. Ben bunu basket modunda atmıştım ama arkadaşlar ben mücadele tamamlamıştım hatta. Son sırada basket vardı. Ben bunu hatta yanlış oldu. Ben bunu videosunu yaptım. Merak edenler, gerçekten inanmayanlar için bunu yapacağım sırf. Şöyle, ay şöyle. Zaten video için hiçbir şey yapamıyoruz. Sadece bir tane fotoğrafı gözükecek. Ama gameplay olacak arkadaşlar bir tane de. İsteyen arkadaşlar bunu izleyebilir. İnternette seviye oldu kaskın içerisinde. İsteyen arkadaşlar ama internet seviyeyi çok seviyorum. Bayağı iyi bir YouTube kanalı. Rrrr. Çok güzel bir şey. Yani bütün bot diye kesin attırım arkadaşlar bunları. Ha şöyle at bakalım. Eee Eee asla geçmiyor çok. Ya üç yüz canlı da yaşıyorum da yeşilim tabii bunu kestiğinde ağlarım artık yani. No. Şimdi düşünelim bakalım. Bir de lem geliyor bu arada. Ya yine asla girmeye top olursa vallahi kafayı sileceğim artık ya. Bu top arkadaşlar ben bakıyorum bunları top. Acaba internet kasından mı? Şimdi biraz kaçıyor ya ama bu kadardan da bir şey olmaz yani. Hadi bu. Oh my God. Da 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 da. Da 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 da. Grım.
Veremiyor. Ben size de ten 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 diyorlar. Yaşar, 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 Yaşar da Yaşar mı istiyor Yaşar, Yaşar, Yaşar. Oh my god. Oh my god. Dan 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 dan. Ya deren deren.